Merhaba sevgili izleyiciler, Doğrusu Haber'de, Doğru Analiz'de birlikteyiz. C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'le beraberiz. Kendisine hem Türkiye gündemini hem de dünya gündemini soracağız. C H P bu süreçte ne yapıyor, neler yapıyor soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ben hızlı bir biçimde gireyim gündeme.
Tabii ki.
Aslında size sordurulmayan soruya ben size sorayım. Siz cevaplayın.
Tabii.
yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede?
Evet. yüz yirmi sekiz milyar dolar meselesi gerçekten Türkiye'nin en can, can alıcı meselelerinden bir tanesi. Nedeni şu. Ya bu kadar ekonomik krizin, sıkıntının, sefaletin olduğu bir yerde bu rakamların ne kadar yüksek bir rakam olduğunu hepimizin böyle oturup hesaplaması lazım. Tabii ki bu paralar çuvala doldurulmuş gitmiş değil. Ama bu paralar hangi kurlarla bozuldu? Kimlere verildi? Nedir bunları açıklayacaksınız. Tıpkı ne zaman gibi? İşte bin dokuz yüz kırklarda ki o zaman bu kadar döviz şeyi olmamasına rağmen bir gazetecinin yazdığı yazıdan dolayı dönemin Merkez Bankası, ya bu soruyu sanki soracağınızı da biliyormuşum gibi belge de cebimde.
Evet, evet. <laughs>
Bakın o dönem ertesi gün ne yapıyor? Türkiye kamuoyuna bütün bir haftalık işlemlerinin şeyini gazetelere veriyorlar ve bütün gazeteler, o günkü ekonomi gazeteleri Merkez Bankası'ndaki kurların değişimlerin hepsini görebiliyor. Yine doksan dört yılında bir ekonomik krizin olduğu dönemde o dönem itirazlar vardı. Döviz kurları çok yükseldiği için dönemin Merkez Bankası açıklamaları yaptı. iki bin bir yılında yapılan Merkez Bankası açıklaması, hatta dönemin Merkez Bankası Başkanı'na on bir ayda ceza verdiler. Gerekçesi de şu, kendisinin de o tarihlerde elli bin doları olduğu için elli bin dolarını bozdurduğu için. Bütün bunlara baktığımızda e, demokrasinin tek tarifi var. İşte sandıktı falandı, geçin bu işleri. Sandığı dünyanın her ülkesi koyuyor. Demokrasinin tarifi ödediğiniz vergilerin hesabını verebiliyorsanız demokrasi var ülkenizde.
Yani hesap sorma ve hesap verebilme.
Tabii ki hesap sorma ve hesap verme. Hesap sorma ve hesap verme yoksa ülkenizde demokrasi yok. Ne yazık ki yüz yirmi sekiz meselesi de tam da bu meseleye denk gelen bir şey.
Bir altın meselesi de var bu arada. Altınları da kaybolduğu söyleniyor.
Efendim tabii çok faili meçhul, yani devletler şeffaf olur. Bugün bütün dünya devletlerine baktığınızda kendi işleyişini, ekonomik şeyini görebiliyorsunuz. Geçmiş dönemde de bizim de öyle, yani Merkez Bankası, Bankamızın ekonomideki durumumuzu herkes görüyordu ve ona göre vaziyet alıyordu.
Peki,
Yani yüz yirmi sekizin hesabı mutlaka sorulacak.
peki bir cevap veriyorlar. Diyorlar ki Merkez Bankası'nın web sitesi var. Siz oraya girip bütün verileri görebilirsiniz diyor.
Tamamen palavra, tamamen palavra. Hiçbir şey göremiyorsunuz.
Yani
Ben şunu görmek istiyorum. Yani Erdoğan'a da şunu hatırlatmak istiyorum. Bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir konuşması vardı. Konuşmasında aynen şöyle söylemişti. iki bin bir ekonomik krizi döneminde dört milyar dolar bankaların hangi bankaların satın aldığı ile ilgili çıktı açıklama yaptı.
Ve o bankalar üç gün sonra yüksek kurla katrilyonlarca para kazandığını kendisi söylemişti. Ben de şimdi diyorum ki eyvallah kardeşim, yani olabilir. Merkez Bankası'nın o gün e, dövizi bozdurma ihtiyacı olabilir. Kime bozdurdunuz, kaça bozdurdunuz, kim aldı? Bu benim en doğal hakkımdır, bunu görmek istiyorum.
Bunları görmüyoruz web sitesinde de hiçbir açıklaması da yok.
Tabii göremiyoruz. Hiç öyle bir şey yok. Tamamen palavra.
Peki şimdi e, Türkiye üç haftalık kapanma, e, pandemi gerekçesiyle kapanmaya giriyor. E, şimdi biz Ankara'da birçok esnafı da geziyoruz, görüyoruz da durumları çok vahim. Batanlar, batmak üzere olanlar, hatta batmak için yeterli parası olmayanlar diye ayırabiliriz, üçe ayırabiliriz. E, yasaklar açıklandı ama bir destek paketi olmadı. Siz bu kapanmaya nasıl bakıyorsunuz? Kökten mi karşısınız? Kapanma yanlısı mısınız?
Ay tam tersine. Ben e, bir an önce gecikmiş bir karardır. Mutlaka daha önce kapanılması gereken bir olaydır. İnsan hayatı hiçbir şeyden daha önemsiz değildir. İnsanların yaşamı da önemlidir. Bu konuda yapılması gereken nedir? Kapanmadan önce yapmanız gereken Kanada gibi, İngiltere gibi, Fransa gibi, Amerika gibi diyeceksiniz ki ey vatandaşım hiç kendine dert edinme. Senin bütün temel ihtiyaçlarını karşılayacağım. Ben sosyal devletim. Borçlarının tamamını öteleyeceğim derseniz eyvallah. Ama bunların hiçbirisini demeyip sadece kapanma tarif ederseniz işte o zaman sadece esnaf meselesi değil, aynı zamanda özellikle iki bin on üç ile iki bin on dokuz arasında üzülerek bunu ifade etmek zorundayım. Her televizyonlara çıktığımda da yüreğim yanarak bunu söylüyorum. Ee, bütün o TÜİK verilerinin e, yanlışlarına rağmen altı yıl içerisinde yüz dokuz bin insanımız bedenine son vermiş, intihar etmişse e, bu bundan sonraki özellikle iki bin on dokuzdan sonra da TÜİK sayfayı kapatmış. Çünkü sürekli sayılar yükseldi, yükseldiği için.
Artar bu sayı.
E bunu mahallelerimizde, sokaklarımızda, köyümüzde, kasabamızda hepimiz duyuyoruz, görüyoruz. Yani geçen hafta e, işte üç tane garson kardeşimiz Kadıköy'e gitmiştim. Ne yazık ki bedenine son vermişler. Şimdi bütün bu meseleler ortadayken e, kapattım gidin, bir ülke düşünün. Yani ben e, Orta Doğu coğrafyasında da e, biraz takip ettiğim için biliyorum ama e, yönetenlerin sürekli zenginleştiği, yönetilenlerin de sürekli yoksullaştığı bir ülke varsa o da Türkiye'dir ne yazık ki şu anda.
Bir de bu kapanmada özellikle günlük işlerde çalışarak hayatını idame ettirenler var. Ben biliyorum baskı yaparak, bir şeyi bir yere götürerek ya da bir inşaatta üç gün çalışarak var.
Ben bir rakam verir mi bu günübirlik işlerde çalışan insanların sayısının ne olduğu ile ilgili?
Buyurun.
En az dört milyon.
Nereden çıkarıyorsun diyeceksin. Yani Orta Doğu coğrafyasında, Afrika'da, Asya'da şu anda altı milyon Türkiye'de yaşıyor insan. altı milyon. Bu altı milyon insanların tamamına bakın. İstanbul'da, Ankara'da birçok yerlere gittiğinizde o mahallelerde, o semtlerde insan pazarları görürsünüz. İnsan pazarları tam da bu köleleştirilmiş insanların günübirlik çalıştığı yerlerdir. Çoğunluk da kapitalizm tabii bütün bakışı para olduğu için, hatta zaman zaman bu insan pazarları dediğimiz bölgelerde bizim vatandaşlarımızla Orta Doğu'da, Afrika'da gelen insanlar arasında çok ciddi sorunlar yaşanmıştır. Haklı olarak işte iyi, iyi kötü yüz elli iki yüz lira yömye alırken ucuz iş gücü geldi. Şimdi yüz lira yömye Afganlı kardeşimiz yüz liraya çalışıyor. Sadece yüz lira değil, aynı zamanda bir iş cinayetinde hiçbir maliyeti yok. Babasının kesesinde ölüp gidiyor. Doğal olarak da e, iş dünyası daha çok bunları tercih ediyor. E şimdi bunlar var. altı milyon insan. E bizim insanlarımız var. Pazardan küfecilik yapan, hamallık yapan, günübirlik işe giden, temizliğe giden. Şimdi bütün bunlara baktığınızda bunların aynı zamanda hizmet sektöründe on milyon insan çalışıyor. Garsonudur, aşçısıdır, ocakçısıdır, kapıcısıdır, otoparkçısıdır. Bütün bunlarla ilgili bir sözünüz yok. Biz de diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak tıpkı bütün sosyal devletlerde olduğu gibi vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılayalım ve kapatalım. Temel ihtiyaçlarını karşılamadan kapatırsanız ciddi sıkıntı olur.
Orada bir ek soru sorayım. Siz İstanbul'un e, C H P'nin eski il başkanı olarak da şimdi e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi halk ekmek e, büfeleri koymak istiyor.
Evet.
E, bir dayanışma örgütlemek istiyor. Genelde e, bir, hem de vatandaşa da çağrı yapıyor. Ama e, büyük engellemelerle karşılaşıyor. Hani bu hem pandemide destek olmama hem de engelleme meselesi aşılabilir mi? Yani e, Ankara, İstanbul, İzmir aşabilecek mi bunu?
Yani şimdi bu, bu tabii bu izlerken dün akşam da daha önce de belli manzaralarla e, karşılaştı. E, insanın en temel ihtiyacı olan birkaç şey var. Bir işte bir tanesi sudur. Bir elektrik, yani e, şey ihtiyacı, e, görme ihtiyacı, bir tanesi en temel ihtiyaç su. Üçüncüsü ekmek. Olmazsa olmazdır. Suyunu zar zor ödüyor. Elektriği üç buçuk milyon hanenin elektriği kesik. Pandemide gidin evinizde yatın diyenlere sesleniyorum. Bari hiç olmasa üç buçuk milyon hanenin elektriklerini açın, öteleyin. Yani insanların borçları varsa faizsiz öteleyin. Çok büyük hayal şeyleriniz vardı, laflar söylüyordunuz. Faiz haramdır, o haramdır, bu haramdır. Hiç olmasa bu mübarek günde aklınıza gelsin, bu faizi de öteleyin. Kaldırın ortada, vatandaşlarımızın da ödeyebileceği bir takvim koyun.
Ekmeğe yasak getiriyorsunuz. Yani bu, bu, bunu anlamaktan zorluk çekiyor. Ne zaman getirirsiniz?
Bakanların,
Hiç itiraz etmiyorum. Kaldı ki İstanbul Belediyesi'nin de böyle bir e, şeyi yok yani, aman bu, bunu yapayım değil. Siz Batı'da olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin önermiş olduğu aile sigortasını hayata geçirin. Her vatandaşımız memur gibi, işçi gibi maaşını alsın. Eyvallah kardeşim. Ama bunları yapmadan bırakacaksınız ortaya. En temel ihtiyaçlar konusunda da bir engelleme getiriyorsanız bu tamamen vicdansızlıktır. Başka hiçbir şey değildir.
ben oraya bir şey ekleyeyim. Ee, İçişleri Bakanlığı genelgesinde yasaklarla ilişkili gezici ekmek arabalarının yasak olduğunu yazmış. Özellikle bunu kim için yazdığı herhalde.
Tabii çok çok anlaşılır bir şekilde İstanbul Belediyesi'nin e, ya ne yasaklarlarsa yasaklasınlar. Ya bizim insanlarımız yaratıcıdır, mutlaka bir yolunu bulacaktır, hiç kimse merak etmesin.
E,
Yani vatandaşın evine ekmeği ulaştıracağız.
şimdi içte A K P ile böyle sürekli karşı karşıyasınız. A K P muhalefeti zaten hiç dinlemiyor. Yani olumlu, olumsuz herhangi bir söz e, duymak istemiyor. E, dış politikada da sürekli size yönelik, genel olarak muhalefete yönelik bir milli olmama, işte milli çıkarları gözetmeme gibi bir e, suçlamayla karşı karşıyasınız. Bu Libya var, Mısır örneğinde ve Suriye'deki operasyonlarda. Yani e, bu millilik nedir? Yani A K P size nasıl e, bir şey dayatıyor? Siz ne diyorsunuz?
Yani e, Cumhuriyeti kurmuş bir siyasi partiyle ilgili e, millilik dersi vermek herhalde en son e, AK Parti'ye düşen bir e, cümledir. E, gerek Orta Doğu'da gerekse Avrupa'da birçok e, dünyanın birçok ülkeleriyle ilgili e, dış politika konusundaki bizim tutumumuz daha Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren çok somut ve nettir. E, Arap Baharı döneminde çok uyarılarımız oldu. Aman ha, e, egemen güçlerin Orta Doğu coğrafyasındaki taşeron olmayın. Onların bütün çabaları petrol kaynakları ve enerji kaynaklarıdır. O bize siz, biz küresel olduk, siz anlamazsınız, yürüyoruz, ediyoruz falan derken ne yazık ki Orta Doğu coğrafyasını öyle bir hale getirdiler ki şu anda bırakın Orta Doğu coğrafyasındaki o savaş serüvenlerinin geçişini ve aynı zamanda Orta Doğu coğrafyasında şu anda tek bir ülkeyle ilişkimiz iyi değil. Bütün buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz iki bin on iki yılında Arap Baharı adı altında elli altı ülkenin siyasetçilerini, yöneticilerini İstanbul'da topladık ve dedik ki yani bu yalan rüzgarını, bu Arap Baharı rüzgarını aman ha böyle küresel ülkelerin, egemen güçlerin gazına gelmeyin. Yani bu kardeşlik hukukunu oluşturalım. Türkiye Cumhuriyeti olarak biz de size her türlü desteği verelim.
Paramparça olmayın. Paramparça olursanız en çok sizler kaybedersiniz. E, ciddi çalışmalar yaptı, yapıldı. Ben o çalışmanın içindeydim. Irak heyetinde de ben vardım. Bir kısım arkadaşlarımız Mısır'a giden arkadaşlarımıza çok ağır laflar ettiler. Çok. Yani inanılır gibi değil. O günkü kendi kirli medyaları, kendileri Mısır'a gittikleri için arkadaşlarımıza en ağır laflar söyledi. Kaldı ki Türkiye ile Mısır ilişkisi çok tarihi bir ilişkidir. Yani ne zaman Orta Doğu coğrafyasında ya da İslam coğrafyasında bir sorun olsa bütün dünyanın başvurduğu iki ülke var. Biri Türkiye, biri Mısır'dır. Türkiye'ye başvurursa Mısır'a sorardı, Mısır'a başvurulsaydı Türkiye'ye sorulurdu. Yani Mısır'la Türkiye arasındaki oluşmuş bu kardeşlik hukukunu nasıl bozdular anlamaktan zorluk çekiyorum. Nasıl bozulduğunu biz biliyoruz aslında. Üç aşağı beş yukarı bütün bu sürecin tanıklarıyız. Yani o kendi hayallerinde, Arap Baharı coğrafyasında kendi eksenlerinde bir şey kurmak istiyordulardı. Ne yazık ki bunlar olmadı ve çok ciddi sorun yaşandı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak bütün hedefimiz geçmiş dönemde yapılan bütün bu hataların, eksiklerin giderilmesi için başta Mısır olmak üzere, Irak olmak üzere Orta Doğu coğrafyasındaki halklarla ve yöneticilerle iyi ilişkiler içinde olmak zorundayız. Çünkü sonuç itibariyle kaderimiz aynıdır. Biz aynı coğrafyayı paylaşıyoruz. Bakın Suriye'deki yangın her yere sirayet etti. iki bin on yılında Antep'te destan okuyordu de Erdoğan. Ey Antepli kardeşim, bundan sonra elinizi kolunuzu sallayıp Şam'a geleceksiniz Esad'la beraber miting yaparken. İşte Antepli kardeşimiz elini kolunu sallayıp e, Şam'a gidecek denilen yerde ne olduysa altı ay sonra maalesef öyle bir sorun haline geldi ki ve bugün e, sadece burada dört dört buçuk milyon mazlum insan var. Her gün e, Akdeniz sularında yüzlerce insan hayatını kaybediyor. Niye kaybediyor? Batı'ya gitmek için. Şimdi ben sorarım. elli altı tane İslam ülkesinin elinde dünya enerjisinin yüzde altmış beşi var. yüzde altmış beş elinizde enerji olmasına rağmen bu sefalet niye? Bu sefalet, sefaletin tek nedeni var. Sizi yöneten otoriterlerin tamamının hırsız ve arsız olduğundan başka hiçbir şey değildir.
Ben son bir soru sormak istiyorum. Ee, Mısır'la son dönemde bir yakınlaşma var Türkiye ile Mısır arasında.
Evet.
Siz daha önce de bu yakınlaşmayı savundunuz, parti olarak savundunuz.
Tabii tabii tabii. iki bin on iki yılından itibaren.
Ee, basında çok kez gördüğümüz şuydu. Siz darbeci ve Sisi'yi destekleyen durumda e, suçlanıyordunuz.
Tabii.
Şimdi nasıl bakıyorsunuz e, A K P ile Mısır'ın e, görüşüyor olması?
Yani şöyle bir çirkin, bu, bu, bu dış politika ile iç politika birbirine karıştırılmayacak kadar e, önemli bir şey, meseledir. iki bin on beş yılında Erdoğan e, yani Kılıçdaroğlu'nu tarif ederek, iki bin on dokuzda da İmamoğlu'nu tarif ederek Sisi'ye mi oy vereceksiniz? Bakın Sisi'ye mi oy vereceksiniz? Bu kadar böyle işi abartıp başka bir noktaya götürdüler. Ee, tabii insanlarımız sağduyulu olduğu için sonuç itibarıyla İstanbul'da nasıl karar alacağını biliyor ve öyle karar aldı. Mısır'la bizim ilişkilerimizi mutlak ve mutlak düzeltmek zorundayız. Mısır'da da bizim ricamız şu. Yani Türkiye deyince sadece aklınıza Tayyip Erdoğan, A K P gelmesin. Türkiye'nin sahipleri var, Türkiye'nin siyasi partileri var. Bu siyasal sürecin bir an önce barışla sonlanmasını istiyoruz.
Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerli görüşler oldu.
Sağ olun.
İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin ile e, gündemi konuştuk. Hem de dünya gündeminde konuştuk. Doğrusu Haber'de, Doğru Analiz'de tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.